Merhaba arkadaşlar, Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Salah Kırkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz karamelli yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in yeni yerinde neler yaşanacağı merak konusu Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor Eğer siz de ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.